Bu toprakların evladı, ilk şampiyonumuz Uğur Kardaş.
Gel Uğur.
Arkadaşlar bugün MasterChef'e konuk gidiyoruz. Yaklaşık iki yıl sonra bu benim için büyük bir gurur. Ben de size bunu vloglamak istedim. Şimdi yola çıkıyorum. Kısa ve öz baba, giriş böyle yapılır yani. Arkadaşlar buradan yaklaşık bir dört yüz elli kilometre gideceğiz Çanakkale'ye. Bugün çekimler Çanakkale'de olacak. yirmi dokuz Ekim diye çıktık. Buradan Çanakkale'de yayınlanacak yirmi dokuz Ekim bölümü. O yüzden de ben size bunu önceden çekmiş olayım. Bugün günlerden yirmi bir Ekim, enerjisi düşük olmuş diyorsanız yanlış düşünüyorsunuz. Yola çıkacağız, yaklaşık dört yüz elli kilometre gidimiz var. Yani gideceğiz, dört yüz elli kilometrede geleceğiz. Mehmet Şef, Danilo Şef ve e, Somer Şef de videoda olabilir arkadaşlar. Şu arka sileceğe o kadar uyuz oluyorum ki Allah belamı kopartıp atasım gidiyor. Dünyanın en işe yaramayan aleti. Bu bir vlogtur, bunun da bilgisini vereyim. Teşekkürler. İzlemeye devam edin. İleride yaşanacakları şimdi gösteriyorum.
Meşhur oldu ya, o yüzden.
Yok be şef.
Artık hadi bırak.
Evet Uğur. Nasıl gidiyor? Çanakkale'desin. Zaten biz de geldik.
Çanakkale'ye geldim. Ne yapan?
İyiyim, sen ne yapan?
Evet, yaklaşık üç yüz elli beş kilometre yolumuz var. Hadi Allah kazamızı mübarek eylesin. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey anlatayım. MasterChef aslında sizin televizyonda izlediğiniz kadar çok sert bir program değil. Ya evet sert, yanlış bir şey demiyorum ama e, oradaki şeflere emin olun ki hani biz aşçılar ve hani oraya katılan yarışmacı o kadar çok benimsiyor ki hani sana baban, sana annem bağırdığında böyle şey olmazsın ya, üzülmezsin ya. Hani o bağırdığında sana aslında böyle bir kötü bir şey demek için bağırmıyor ve ben de buna artık bir açıklık getirmek istiyorum. Kim beni görürse ya oradaki şefler gerçek mi diye soruyor. Özellikle Mehmet Şef gerçekten gerçek bir adam. Böyle kimsenin elinde işte kurgu vesaire başka saçma saçma işler yok. Ki zaten kurgu olsa bu bir yarışma olmaz. Ki zaten kurgu yok ki sen bunu izlerken reality show kafasında rahat rahat izleyebiliyorsun. Sadece buna bir açıklık getirmek istedim. Çanakkale'de yaklaşık bir yüz kilometre daha yaklaştım. Bir üç yüz elli kilometre falan bir yolum kaldı. Bunun da bilgisini vereyim. Çok güzel olacağına inanıyorum. Ben bayağıdır vlog çekmiyorum. Öyle bir yolculuk yani, ben çok seviyorum gerçekten. Bu MasterChef benim hayatım boyunca, hani her insanın bir kırmızı çizgisi vardır ya, hani şöyle yaparsın hayatının rengi değişir. Şöyle yaparsın aslında bir yerde böyle itersin o rengi. MasterChef benim gerçekten çok büyük bir dönüm noktam ve bana gerçekten çok fazla şey katmış bir şey. O yüzden televizyona belki beş dakika çıkmak için bile tekrardan ben buradan dört yüz elli kilometre git, dört yüz elli kilometre gel yapıyorum. Gram bu işten bir lira bile bir beklentim yok. Çünkü gerçekten bana kariyer açısından hayatımda o kadar büyük bir yol verdi ki. Ve tek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten bir hedefiniz varsa o hedefi sonuna kadar tutturmak için ben abi on beş senedir falan oldu aşçılık yapalı. Dede mesleğim bu benim.
on beş sene oldu ama abi ben mutfakta ağladığım dönemi biliyorum yani. Böyle bir nasihat, belki bir abi tavsiyesi, belki bir kardeş, belki bir hani aynı yaşında olduğun bir arkadaş tavsiyesi olarak anla. Ama ben buna çok inanıyorum. İstediğin bir şeyi yapabilmek için varsan bu hayatta gerçekten yapıyorsun. Bunu da buradan böyle bir anlatmak istedim size. Sizi çok seviyorum. Beni izleyen, izlemeyen herkese sonsuz teşekkür ederim. İzleyen videoları beğeniyor ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Evet, şu an çok fazla izlenmiyoruz ama bilmiyorum. Yani bu video arkadaşlar benim çekme nedenim, aslında benim YouTube'da olma nedenim gerçekten televizyon bittikten sonra, televizyon hayatım bittikten sonra YouTube'da unutulmamak, yani bir sürdürülebilirlik yakalamak kendi açımdan. Ve buradan da tabii ki de bir maddi bir beklentim olduğu için YouTube'da varım. Kimse şey demesin ya abi YouTube yapıyorsun niye yapıyorsun, Instagram yapıyorsun niye yapıyorsun. Abi Kerem yapmadı da ne oldu, ben yapıyorum, elimde ne var, Allah'ıma binlerce şükür. Ya çünkü Kerem'le kıyaslıyorum kendimi çünkü bana en yakın olan rakibim oydu. Kerem'e de buradan bir şey demiyorum yani, hani iyi kötü sever sevmem, sevmem. Yalana gerek yok, Kerem'i sevmem. Ama bir düşmanlığım var mı dersen, ayağı tökezlediğinde de ilk koşan, haberim olursa ilk koşan adamlardan biri ben olurum. Düşmanlığım yok ama karakterini sevmiyorum. Buna da buradan bir açıklık getireyim. Bayağı bir açıklık getirdim. Yeter baba, ben eğlenmeye gidiyorum Çanakkale'ye. MasterChef'e çıkacağız. Hii, bayağı oldu. Ama var ya size bir şey söyleyeyim. O kadar heyecan verici bir durum ki bu benim için. Yani iki yıl sonra şampiyon olduğum bir programda jürisin abi. Böyle bir şey var mı ya? Çok güzel bir şey ya. Aslında jüri değilsin, konuksun da. Ha, hadi sen jüri gibi gör kendini. <laughs> Devam ediyorum. Sizi öyle bir yere getirdim ki şimdi. Ben burayı çok seviyorum. Çanakkale'ye giderken yolunuzu bir kırk kilometre falan daha uzatıyor ama size bir şey söyleyeyim mi? Şuraya baksanıza. Böyle bir yer. Yolları biraz bozuk, bilginiz olsun. Gelmek istiyorsanız alt tarafa konumunu bırakırım buranın neresi olduğunu. Ama aşırı güzel bir yer. Yani ben burayı çok beğeniyorum, çok seviyorum. Bulutların güzelliği, yol falan. Baksana abi, bebek gibi yer ya. Ben hep şeye gitmek çok istemiştim, tamam mı? Karadeniz'e falan gitmek çok istemiştim. Hiç gidemedim. Ya Allah nasip etmedi. Orada bir işim olmadı falan filan. Ama abi buradan böyle geçince huzur buluyorum. Belki içimde bir Karadenizli ruh olabilir, biliyor musun? Yani. Bir de bir şey soracağım ya. Hiç yapmaktan sıkıldığınız bir şey var mı? Altta yoruma yazar mısınız? Ben bazen yemek yapmaktan aşırı sıkılabiliyorum. on beş senedir yemek yapıyorum abi. Düşünsene, şarkıcı bile on beş senedir şarkı söylemiyor ya. Hangisi söylemiş? Hadi. Hadi gelin gıybet yapalım azıcık. Vallahi çok sıkıldım. Şu kamerada olmasa var ya, gıybet yapacak kimsem yok. Annem bana metin yollamış. Oğlum işte MasterChef'e çıkacaksın ya. İşte bu Çanakkale'nin tarihi, bunu oku falan diye. Ya <laughs> anne dedim ben orada beş dakika kalacağım. beş dakika kalacağım işte onu okuyamam. Ama bak şimdi metni koyacağım buraya. Şöyle şuraya şöyle bir metni koydum. Bir okuyun bir merak ettiyseniz.
Ya da ekranı durdurup da okuyabilirsiniz. Abi çok değişik ya, var ya şu Çanakkale'ye gidip gerçekten ben şampiyon olduğumda şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Çanakkale'ye gideceğim, Truva Atı'nın önünde fotoğraf çekeceğim diye. Gittim çekindim abi ve şimdi Çanakkale'de yirmi dokuz Ekim'e özel bir program çekiliyor ve bu masterchef. O kadar bana gurur verici bir şey ki ama Allah belasını versin böyle yolunda be. Lan beni navigasyon... Aa! Oğlum bir kayıyor yol, yola bak, yola bak. Her neyse bir şey soracağım size. Bir günlüğüne ünlü olsaydınız kim olmak isterdiniz? Ben de şimdi yorum kısmına yazacağım. Ama biraz düşüneceğim gerçekten çünkü çok saçma bir soru. Bir de bana böyle soru geldi. İki gün önce Instagram'da. Aa! Aa, çok çukurdun be. Çok çukur. Araba bir kayıyor ya. Öf! Babam bu videoyu izleyecek, diyecek ki oğlum yavaş git. Baba vallahi göstereyim kaçta gittiğimi bak. Kaçta gidiyorum görünüyor mu bilmiyorum da. Vallahi yavaş gidiyorum. Ama navigasyon da baba yani hep mi buradan verir ya? Millete çevre yolundan Çanakkale'ye götürüyor. Beni buradan götürüyor. Arkadaşlar acayip tır var her yerde. Ve kum döke döke gidiyorlar. Baksana. Kum döke döke. Bunlar ne taşıyor acaba? Deniz kumu falan mı? Böyle inşaatlarda kullanılan kum deniz kumu muydu? Ama adamın plakası yok lan. Aa dayı plaka yok, plaka yok. Evet öyle birazcık daha yolun keyfini sürdükten sonra muhtemelen gemiye falan binince tekrar açarım kamerayı. Arka cama bak. Ben arabayı yeni yıkattım çekime gidiyorum diye. Aa, arka cama bak. Üzdü. Öyle arkadaşlar. Şimdi yola devam ki. Bir şey söyleyeyim mi? Acayip yol bitti ve o kadar mutluyum ki. Bak şuraya bak. Allah'ım! Tarlanın içinden geçtim tarlanın. Şuraya bak. Bir de bunu bu verdi ya. Düşünün, navigasyon verdi yani. Ah ulan Yandex yine yaktın bize. Ama böyle bir şey var arkadaşlar. Bu yolu çok sevdiğimden ben konumda orayı seçtim. Yani Yandex'in herhangi bir suçu yok. Şimdi burada Yandex'e suç aramayın. Ama bir şey söyle. Oha! Manzaraya bak. Oha, şuraya bak. Manzaranın... Abi ben bu yolu bu yüzden çok seviyorum ya. Çok güzel bir yolsun be. Var ya yemin ederim hiçbir kıza bu kadar iyi yürümedim ya. Yola yürüyorum resmen. Ama çok güzel değil mi? Baksana. Burada abi çok seviyorum. Ben var ya galiba bir şey söyleyeyim mi? Aşçı falan olmasam, birazcık da param olsaydı traveler falan olurdum. Traveler.
Böyle gezgin falan olurdum yani. Abi çok seviyorum gezmeyi ama zamanım yok. Bak o kadar güzel bir şey ki gezmek. Hele böyle hani Allah nasip kısmet etti, kendi arabamızı aldık. Bununla gezmek daha güzel abi. Hiç kimseye hesap vermiyorsun. Benzinin sana ait, her şey o kadar güzel bir şey ki. Abi vallahi paranız varsa biriktirin. Arabaya vermeyin ama otobüste de gezin abi. Gezmeyi çok sevin ya, ben çok seviyorum. Tamam Uğur falan deyip de kapatmayın şimdi. Öpüyorum. Çok uzun kesmedim bak. Yola çıktığımı göstermek için açtım. Hadi bay. Normalde feribota binince dans edecektim ama her yerim tır. Bak. Arka cama bak, arkam gözükmüyor. Böyle bir yolculuk arkadaşlar. Şimdi e, eve gideceğim, hazırlanacağım ve e, MasterChef'in çekimine gideceğim. İlk başlar birazcık slow olmuş olabilir ama beni de anlayın lütfen. Saat altıda yola çıktım ve beş buçuk gibi falan her şeyi hazırlamaya başladım. Güzel bir yolculuk oldu. Bayağıdır vlog çekmiyordum. Ben vlog çekmeyi çok seviyorum. Gerçekten. Çünkü böyle bir içerik arkadaşlar vlog. Belirli bir içeriğin yok. İşte belirli bir şeyin yok. Hiçbir şey çekmek istemiyorsun. Ama vlog çekebiliyorsun. Çünkü vlog tamamen doğallık, tamamen her şeyini açık ve net gördüğün yer. O yüzden bu arada artık şu kanalda bir iki yüz bin yapalım. Dün bir berbere gittim. Bak bıyıklara bak. Şimdi MasterChef'e çıkacağım ya tekrar. Hatta ben dün dedim ki bak size bir tane fotoğraf koyacağım şimdi şuraya. Bu benim MasterChef'teki eski halim. Saçlarımın falan böyle olmadığı halim. Askere gitmeden önceki halim. Dedim ki saçların yarısını griye mi boyatayım diye Instagram'dan şey yap. Abi millet o kadar şey yazdı ki asla griye boyatma, şöyle yapma, böyle yapma. O yüzden ben de griye boyatmadım. Ama kafamda vardı griye boyatmak, yalan olmasın yani. Böyle yaşlandığımı hissediyorum ben. Öyle arkadaşlar ya. Vallahi anlatacak çok da bir şey yok. Arada baksana abi acayip değişik oldu bıyıklarım. Bak bu mesela ne kadar düzgün oldu. Buna bak, burada yok mesela bak. Şuradan şöyle gidiyor. Bak bir şey söyleyeyim mi size? Çok net söylüyorum. Allah demiş ki <laughs> Allah demiş ki bak yemin ederim sen bekle, ben seninle özel ilgileneceğim demiş ya. Abi bu kadar tatlı. Şu, şu tatlılığa bak. Yemin ederim var ya. Abi şu tatlılığa bak ya. Abi neyim ben ya? Dünyanın sekizinci harikası falan mı demek istiyorum. Bu arada tişörtümü çok sevdim. Bunu bana dövmecim aldı. Abi gidip de beş x large almazsın yani ya. Her neyse Çanakkale'ye geldik keke. Güzel oldu ya. Yolculuk güzeldi. Ne kadar kilometre yapmışım ben? iki yüz seksen dokuz kilometre yol yapmışım. Şimdi Lapseki'ye geçeceğim. Konum buradan verdi. İlk defa buradan verdi. Beni abi tarlaya soktu, bayıra soktu ama çok az yol yaptım. iki yüz seksen dokuz kilometre. Hiçbir şey yakmadığımı düşünüyorum. Zaten araba bir iki Polo. Bir şey yakmıyor. Bence inşallah güzel sonuçlanır. Benzin, ya bu benzinliğe girince o kadar yoruluyorum ki. Bak bir de bu hayatta şöyle bir iradem var abi. Hayatta en sevdiğim şey ne diye sorarsanız para almak. En sevmediğim şey de para vermek. Benzinliğe ne zaman girsem hep bir para veriyorum. Ve bu benim gerçekten canımı sıkıyor. Dolaşmak etmek çok güzel ama benzinliğe girince insanın morali bozuluyor. Devam ediyoruz. Hiç tempoyu düşürmeyeceğim. Bugün çok yakışıklıyım. Allah nazardan korusun, yemin ederim. Şuraya bir nazar boncuğu koyabilir misin? Bak yemin ederim maşallah da yazsan altına. Yemin ederim çok iyiyim ya. Bak gerçekten kendimi çok övmeyi sevmem ama Allah nazar değdirmesin, çok yakışıklıyım. Demeyeceğim başka da bir şey. Hadi öptüm. Şimdi arabadan indim, bir şey söyleyeceğim size de. Arabanın haline bak, sabah bembeyaz.
Şuraya bak. Araba gördüğünüz gibi artık beni yıka istiyor. Evet, geldik. Şimdi akşam altı yedi gibi falan Bilgin abiler gelecek. Ee, ondan sonra onlarla bir buluşacağız. Somer Şef, Mehmet Şef ve Danilo'yla. Yani bakalım. Ne olacak? Çanakkale'ye gidiyorum oğlum, çok heyecanlı lan. Şimdi çok ses geliyor olabilir kameranın arkasından. Fakat burası çok güzel. Ben Çanakkale'ye gelmişken size burayı göstereyim dedim. Çok uzatmayacağım. Sadece burayı göstereceğim. Şimdi yaklaşık şeflerin gelmesine bir bir buçuk saat var. Ben de sandalyeyi attım. Dedim ki bir sahile gideyim. Birazcık bu İstanbul'un stresinden uzaklaşayım diye böyle bir yere geldim. Size de burayı göstermek istedim. Şimdi bundan sonraki part artık şeflerin yanına gidiyoruzdur muhtemelen. Şimdi Emir'le Tanya'ya bir hediye alacağım. Truva atı. Ondan sonra çekime geçeceğiz. Biliyorsunuz ki ben şampiyon olurken elimde Truva atı vardı. O yüzden bunlara dedim belki böyle bir destek olabilir. Manevi bir hediye olsun diye. Şimdi Emir'le Tanya'yı alacağım. Televizyonda vereceğim ama. Yani YouTube'da da belki yani. Ondan sonra alıp verebilirim. Evet, geldik MasterChef'in çekimine. Kalabalığa bak. Geldik yine. Şimdi ben sizi içeride ekiple bir görüştüreyim, bir tanıştırayım. Nasıl bir yer? Bunu muhtemelen zaten yirmi dokuz Ekim'de yayınlanacak. yirmi dokuz Ekim'de yayınlanacağı için de ben bunu otuzda falan paylaşırım. Bunun da bilgisini vereyim. Böyle arkada herkes burada. Haberiniz olsun.
Gasp edilen topraklarda şu an.
Evet. Evet, yıllar sonra MasterChef'e çıkmanın o kadar gururunu yaşıyorum ki size anlatamam. Şimdi beraber izleyelim. Beraber izlememizin sebebi de MasterChef'ten telif yemeyeyim diye aslında ben bunu böyle izletmek istiyorum size. Aynı zamanda bu videonun tamamı da MasterChef'in kanalında var. Onu da söylemiş olayım. Şimdi beraber izleyelim. Çok heyecanlandım. Bak.
Hepinizin amaçladığı hedefe ulaşmış birisi var aramızda. Bu toprakların evladı, ilk şampiyonumuz Uğur Kardeş.
Hadi. Ben geliyorum ben var ya.
Gel Uğur.
Baksana çok güzel oldu ya.
Ocak boşaltmamız lazım yalnız.
Sütlaç, sütlaç çıkıyor mu Furkan?
Şimdi var ya, ilk önce ben bunu böyle yaparken aslında şimdi fazla sarsılacak bu video, haberiniz olsun da. Bu videoyu size böyle de izletmek istemezdim ama MasterChef'ten telif yiyeceğimiz için ben de bu videoyu böyle çekmek istedim açıkçası. Şimdi size şöyle bir kıyak yapayım hatta. Şimdi bu videoyu böyle çekmemin sebebi en başta Şimdi aslında bu videoyu böyle çekmemin sebebi en başta MasterChef'ten telif yememek için ben bu videoyu böyle çekiyorum. Size ufak ufak kesitler göstereceğim. Ama aynı zamanda da ben buraya katıldığım için o kadar mutluyum ki iki yıl aradan geçmesine rağmen böyle bir şey oldu. Çok mutluyum. Bu videoda yayına girecek. Şimdi çok mutluyum. Ayrıca arkadaşlar bu videonun aynısı benim kanalımda değil, MasterChef'in kanalında da var. Oradan da tamamını da izleyebilirsiniz.
Şey ondan koparsa Niye, ne oldu?
E, bu daha pişirecek.
Bu saplar demir değil mi? Olduğu gibi fırına girmez mi o soğan?
Bak size kimi getirdik ilham
Girer.
At fırına.
alın diye. Buraya bir bakın iki dakika.
Bravo. Uğur'u getirdik.
Ben geldim.
Bravo.
Bravo. İlk yılın şampiyonu yani. Adam Çanakkale'li ziyarete geldi.
Baksana.
Siz cennette yarıştınız Uğur, biz cehennemde yarışıyoruz.
Hayda.
Aha.
Yalnız burada size de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eray'ın bana oynama sebebini hiç anlamadım. Hiç gram anlamadım. Bilgisini de söyleyeyim buradan. Hiç anlamadım. Sebebi anlamadım yani. Hani bana oynamasının sebebi. Ama burada ondan sonra bana Barbaros da oynuyor yani. Barbaros oynadı, Serhat üstüme oynadı. Biz geçtik o yolları aşklar.
Eray, nerede yarıştınız? Oo, Uğur nerede yarışmıştı?
Bak. Daha üst, üstünden bir şey tutamıyorsun Eray'cığım. Lütfen.
Onlar cennette yarış şefim, biz cehennemde yarışıyoruz.
Eray kapışırız, hiç problem yok.
İstediğin yerde, istediğin zamanda.
Ben şampiyonum ama unutma. Ah. Der ki unutuldu. Şampiyon geri döndü. Çok iyiydi. Ben bölümü çok sevdim arkadaşlar. Size böyle böyle birazcık özetini izletmek istedim. Ee, birazcık size özetini izletmek istedim. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Videonun tamamını koyacaktım fakat koyamıyorum. E, telif yediğim için. Birazcık daha uzun. Dışarıda ne oluyor? Burada da şeylere, bizim MasterChef'tekilere ufak bir hediye almıştım. Hani videonun başında da demiştim Tanya ile Emir'e bir hediye alacağım diye. Onu almıştım aslında. Burada da onu göstereyim size. Ne aldığımı hadi burada da bir kere daha görün. Truva atı aldım.
Uğur getiriyor.
Baksana canım Tanya'm, çok seviyorum bunu.
Bu benim vallahi kimse.
Size böyle bir video çektim. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de eğer beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu gerçekten daha güzel şekilde yayınlamak çok isterdim ama e, telif yiyip de kanal, kanalda böyle bir problem yaşanmasını istemediğim için bu şekilde yayınladım. Şimdiden iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Video devam ediyor. Evet. Bir çekim daha bitti.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeldi.
Oldu.
Vallahi oldu. Ben özlemişim ama. Yapıyorsun bu sporu. Ben yapıyorum sporu. Evet. Böyle bir videoydu. Şimdi geri dönüşümüz var. Geri dönerken de size anlatacaklarım. Böyle ufak bir arabada bir şeyler var. Haberiniz olsun. Arabayı kaçırmayın. Araba çok önemli. Arabada anlatacağım şimdi. Burada anlatamıyorum. Herkes burada. Evet. Hiçbir şey anlatmadı. Kendinizi seviyorum. Sizi seviyorum. Şimdi arabaya bineceğiz. Arabayla da İstanbul'a gideceğiz. Bir çekim için geldik. Bir çekim için gidiyoruz. Bak el sallıyor ya. Ekip çok çılgın. Evet, şimdi Somer Şef yanımda. Evet, bizim babamız e, Somer Şef bana yarışmadan sonra çok destek oldu. Bir ara siz neye gidecektik?
Aslanım benim. Evet, ne oldu?
Gidemedik. E, Türkiye'deki şartlar...
Meşhur oldu ya, o yüzden artık hadi bırak.
Yok be şef.
<laughs>
Öyle gidecektik. Bugün konuk oldum. Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. yirmi dokuz Ekim'de yayınlanacak. Zaten biz de bunu yirmi dokuz Ekim'de falan yayınlayacağız. O yüzden şef... E, ama beni çok özlediğinizi biliyorum. Onu hissediyorum.
Ba hadi ya.
Evet, ben hissediyorum.
Ne güzel. Bu şimdi neyi?
Sen hissetmiyor musun şef? Beni özlediğini.
Seni özledin mi hissetmiyorsun?
Evet.
Yani özlüyoruz zaman zaman da öyle oturup da ben bugün acaba Uğur'u özledim mi diye kendimi sorgulamıyorum.
Niye?
Ne bileyim ben öyle bir...
Şef ya benim kadar iyi bir adam özlemez mi?
Sen sen başlasın ya, sen bizim ilk göz ağrımızsın, ilk göz nurumuzsun.
Çanakkale'yi sevdin mi şef?
Çanakkale'yi sevmek mümkün mü ya? Şu anda olduğumuz yere bak, döndüm sana şuraya.
Burası çok güzel abi.
Şuraların güzel, ne kadar ulvi, ne kadar güzel, ne kadar
Bur- burada şef şöyle bir yere toprak atacaksın. Buraya ekeceksin sebzeni meyveni. Para derdin de olmayacak.
müthiş, müthiş topraklar.
Yaşayacaksın.
Ben Çanakkale'yi, bu bölgeyi çok seviyorum. Güney Marmara'yı, Kuzey Ege'yi. En ve çok özel bir yer hepimiz için. Ee, çok mutluyuz burada olduğumuz. Hele böyle güzel bir günde, Cumhuriyet Bayramımızda burada olduğumuz için, Çanakkale'mizde olduğumuz için çok mutluyuz.
Vallahi şef sonunda geldiğiniz için ben çok mutluyum.
Seni de gördük.
Çünkü bayağı istiyorum sizi burada görmek. Dışarıda bir kalabalık var şef şurada.
Var biliyorum, evet.
Bizim Tekin Uğurlu diye bir adam var. Haber yapıyor Çanakkale'de. Abi bir yaymış. Şurası var ya komple insan yığını. İnşallah çıkabilirsiniz.
Sağ olsun, sağ olsunlar. Ya biz de çok üzüyor. Bu pandemi bizi o konuda çok üzüyor. Hem e, hem biz hem de yarışmacılarımız onu görsün çok isterdik. Tabii sosyal mesafeyi korumak adına giremiyoruz çok fazla.
Biz bir kere şeyde biz bir kere M R'a gitmiştik ya şef ilk sezonda.
Evet, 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 evet.
Ben orada dedim ki oha insanlar falan fotoğraf çekiyor.
İçindeyken onu anlamıyorsun değil mi?
İçindekini hiç anlamıyorum.
Hiç anlamıyorsun.
E sadece Instagram'da takipçi geliyor diye bakıyorsun ama ondan sonra bir bakıyorsun insanlar seni tanıyor. Çok gurur verici bir şey benim adıma.
İşte bu sene tabii e, sosyal mesafeyi koruduğumuz için genelde hep korumalı alanlarda yapıyoruz. E, ama inşallah bu işler de biter.
İnşallah şef.
Sevenlerimize kavuşuruz, kucaklaşırız. Biliyorsun ben kucaklaşmayı seven bir insanım.
Şef biliyorum.
E, sarılmayı seven bir insanım. E, o üzüyor insanı yani. O uzaktan kalmak canımız.
Geldiğin için teşekkür ederim şef. Canım şefim. Ben seni çok seviyorum. İyi ki varsın şefim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar videonun tamamını izlediyseniz burası çok önemli. Şimdi ben çıktığımda dedim ya televizyona, belki izlemişsinizdir, izlemediyseniz orayı ben de vereyim. Şimdi dedim ki ben orada Serhat ve Barbaros sizden korkuyorum diye, benim gördüğüm onlarda tamamen bir keremcilik sezdim. İnsan olarak tanımıyorum, yarışmada izlediğim kadar tanıyorum onları. Tani'yi ve Emir'i tanıyorum ama böyle bir şey sezdim ben yarışmada şeydekilerden, çocuklardan, yani Serhat ve Barbaros'tan. Okey, ne kadar iyi bir aşçı da olabilsen ama bir ben onlarda bir sinsilik sezdim ya. Onda bir de Eray'da sezdim bunu. Eray, Barbaros ve Serhat'ta sezdim bunu. O yüzden bunu dedim ki size özel bir şey anlatacağım arabada. Onu bu yüzden anlatmak istedim. Olabilir olmayabilir bilmiyorum. Kimseye karşı bir insanları dolduruşa getirmek ya da insanlara herhangi bir şey yapmak istemiyorum. Şimdi onların da sevenleri var. İşte onların da takipçileri, onların da fan kulüpleri var. Hepsini gerçekten saygı duyarak karşılıyorum ama ben böyle bir şey hissettiğim için sadece bunu söylemek istedim. Sonuçta burası benim kendi kanalım ve kendi kanalımda özgür olabildiğim kadar ben varım diye düşünüyorum. Kimsenin şu zamana kadar zoruyla bir şey çekmedim. Ne zaman istiyorsam onu çektim. Evet, düzenli olarak her salı video atıyorum ama sadece bunları da dile getirmek istedim. Bana kalırsa ben ben iki sene sonra ilk defa bu kadar heyecanlanarak televizyona çıktım. Evet, Belki iki senede kırk elli defa daha çıktım televizyona ama o MasterChef'in kokusunu almak bana gerçekten güçlü bir erkek imajı veriyor bende. Yani güçlendiğimi hissediyorum oraya çıkınca. Hem aşçı olarak hem sosyal medya olarak hem dışarıdaki insanların gözünde olarak belki bir tık daha güçlendiğimi hissediyorum. Böyle bir video çektim açıkçası size. Hani çok atlan deve değil ama seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir de ayrıyetten bunu demek istiyorum. Arkadaşlar şu kanalı artık bir iki yüz bin yapalım ya. Bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Artık şu kanalı bir iki yüz bin yapalım. Çok ciddi artık is- ya bir iki yüz bin pastamız yok mu ya? Şu video iki yüz bin olsun bu kanal. iki yüz bin olsun, size iki yüz bin pastası yapacağım. Çok ciddiyim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dışarıdan da biri bakıyor. Şimdi kamerayı çevireceğim ama en sevmediğim muhabbet. Hadi bay bay. Bayağıdır bir video için açıkçası şeye çıkmıyordum ben. Şehir dışına çıkmıyordum. Çıkarız ya. iki yüz bin olalım. Bak neler yapacağım size, iyi izleyin. Bak iki yüz bin çok bir şey istemiyorum. Hadi görüşürüz.